Peki? Aa, tabii ya. Burada havalandırma var. Orada kesinlikle bir şeyler var. Ama sessiz ol. Böylece kimse fark etmeyecek bizi. Vay be. İşte burada stetoskop var ve matkap var. Mükemmel. Bununla kesinlikle kasayı açmak mümkün olacak. Kenny yakala.
Vay be, teşekkürler Roxy. Yakaladım. Şimdi kasayı açabilirim. Tamamdır. Bakalım nasıl olacak. Başardım. Hadi şimdi bunu keselim. Bir fikrim var Roxy. Gel benimle.
Tamamdır. Dikkatlice geçmeye çalışacağım. Ha, tamam. Başardım. Hepsi bu kadar, hazırım.
Harika. O zaman hadi çıkalım.
Vay canına, Kenny ve Roxy ikinci seviyeyi çok hızlı geçtiler. Üçüncüye geçiyorlar ve kesinlikle daha zor olacak.